Evet Pala Dayı, bu bir azman teke.
Evet.
Bu ne tekesi Pala Dayı, bir anlat bakalım bu.
Bu Honamlı teke.
Honamlı teke. İkili herhalde bu.
Bu 2 yaşında.
2 yaşında ikili teke bu kadar olur. Yani ayağa dikilse senden benden uzun olur. 2 metreyi bulur diyorsun, öyle mi?
Bulur, bulur.
Vay babam vay, dana mıdır nedir bu ya? Şuna bak, şunun gözlerine bak. Sayın izleyiciler, şu gördüğünüz Türklerin en ünlü keçisi Honamlı keçi. Bunun kadar dünyada yüksek keçi yok galiba. Şu benim neredeyse belime geliyor. Yüksekliği zaten 1 metre, 1,5 metreye yakın. Gördüğünüz gibi burun zaten tam Honamlı burnu, tara burun diyorlar değil mi?
Evet.
Honamlı.
Honamlı bu.
Pala Dayı.
Dur senin cümleyi bırak şimdi yeniden konuşmaya. Ben şöyle geçeyim. Şimdi arkaya geç keçinin öte tarafına geç.
Ya anlattık işte. Anlat şimdi Pala Dayı.
Daha konuş.
Anlat işte bu
Bu Honamlı arı teke bu.
arı teke.
2 yaşında.
2 yaşında, şu şeyinden belli. Sayın izleyiciler, sen de şurayı zoomla bak. Tara burun denir. Burunları özeldir bunların. Ve gözleri beyaz.
Bu 7 dişlidir.
7 dişli.
Honamlı da var, 7 dişlidir.
7 dişli.
Evet.
Neden o?
2, 4, 6, 7 dişli.
7 olmasının özelliği ne? Pala Dayı.
Honamlı olduğu için.
Honamlı olduğu için.
Evet.
Öbür tek keçiler ayrıntı, bu çok önemli.
Bu 8 dişli olur onunla.
Onlar 8 dişli.
Bu 7 dişlidir.
Yani bakın sayın izleyiciler, yeni bir ayrıntı öğrendik. Honamlı davarlar 7 dişli olur tekeleri. Öbür tekeler 8 dişli olur.
8 dişlidir.
Yani küçük yapılı olmalarına rağmen onların dişleri fazla.
Tabii.
Bunların dişleri az, diş sayısı. Honamlı tekenin tanıtımı. Bu da teke değil mi?
Bu keçi bu.
Bu keçi. Keçisi de neredeyse teke kadar var ya. Köpek köpeğin üzerine bastı. Evet. Keçisi ve tekesi. Kıyaslama açısından bakalım şöyle. Anlat bakalım keçisinin özelliklerini. Nasıl yavrular?
Keçi ekiz yapar bu.
İkiz yavrular diyorsun.
Ekiz yavrular.
Bunun ne zamana doğru yavrular?
Bu Mart'ta başlar.
Mart'ta başlar. İkizli yavrular. Ne kadar süt verir?
Ekiz yavru. Sütü 1 kiloya yakın süt verir bu.
1,5 kiloya 1 kiloya yakın süt verir diyorsun.
Evet.
Yani Ama ete ağırlıklı olduğu için
Tabii eti fazladır bunların.
yani tekeler genelde et üretimi için. Sayın izleyiciler bakın şu ayağını bir kaldıralım. Bak bak bak. Gel yeğenim şu ayağını bir kaldır bakın.
Kaldır oğlum.
Dana ayağı gibi.
Öte yana git oğlum.
Bak. Heh. Bak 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 bak. Mehmet gel şuradan çek. Şu büyüklüğe bakın. Normal keçinin 3 misli büyüklüğündeki ayaklara sahip. Dana ayağı gibi. Türklerin en ünlü keçisi Honamlı keçi. Yüksek dev boyutlarda. Ve ağırlıkları 150 kiloya ulaşır diyorsun bunlar.
Evet evet.
İkileri üçlülüsü. Tamam Pala Dayı, şunu bir kapatalım.